Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Efendim bugün konumuz Kudüs. M H P lideri Devlet Bahçeli, e, Türk milleti yeni bir nöbet için devreye girmelidir açıklamasında bulundu. Peki halkımız bu açıklamayı nasıl değerlendiriyor? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim biliyorsunuz e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Kudüs'e e, askeri gücün gitmesini talep etti. Siz e, bu talebi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki as- askeri gücün gitmesi gerekiyor. Hatta bunu e, bütün dünyanın yapması gerekiyor. Hani Müslüman ülkesi olarak bizim de yapmamız gereken o zaten.
Peki şu an Filistin'e, Kudüs'e baktığınız zaman neler söylemek istersiniz bu ortaya çıkan manzarayla alakalı?
Yani zalim bir saldırı. Yani bu sadece Kudüs'e değil, bütün Müslümanlığa olan bir saldırıdır. Sadece Kudüs için geçerli değil. Bütün, şu an bütün Müslümanlığa saldırı var.
E, maalesef ki öyle ama şimdi insanlık dersi vermeye kalkanlar, demokrasi dersi vermeye kalkanlar e, maalesef çok fazla.
Tabii çok.
E, fakat zulmü yapanlar da aynı taraf. E, yani bugün kiliselerde sözde yetim ve öksüz çocuklar için mesela atıyorum çalışmalar yapılıyor. Ama e, yine öldüren taraf onlar. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki doğru söylüyorsunuz.
Peki e, mesela e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da e, özellikle Kudüs'ü kınadı, şey, e, İsrail'i kınadı. E, bu da olumlu bir tabii açıklama. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi Meral Akşener'in bir sözü oldu. Dedi Bünyamin Netanyahu'yla Erdoğan diyor şu an aynı kefede diyor. O sözü çok yanlış bir söz yani. Yani kabul edebilir söz değil.
Tabii bunu tasvip etmek mümkün değil ama Kılıçdaroğlu'nun da kınaması bence e, olumlu en azından.
Tabii o, o, o konuda olumlu bir şey.
E, peki son olarak neler söylemek istersiniz buradan e, bu meseleyle alakalı? En öncelik e, ne yapması lazım?
Yani şu an e, tüm Müslüman aleminin öncelikle dua etmesi gerekiyor. Yani e, bütün İs- İslam aleminin harekete geçmesi gerekiyor. Yani biz elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Yani biz, bizim şu an elimizden gelen e, elimizden gelen dua etmek ama şu an hani dediğiniz gibi askeri destek göndermesi gereken bir şey yani şu an durumda.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Efendim e, M H P lideri Devlet Bahçeli Kudüs'e asker gönderilmeli e, mesajını verdi. Bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani haklı buluyorum e, o sözleri sözleri, sözlerinden. Şunu demek istiyorum ben. İşgalci olan devlet İsrail'dir. O topraklar Müslümanların toprağıdır, Filistinlerin toprağıdır. Ve şunu söylemek istiyorum. İlk kıblemiz olan Kudüs kutsaldır bizim için. Hani gereken herhangi bir adım varsa onun atılmasını istiyorum ben hükümetimizden. Gerekirse asker, gerekirse bizim önümüzü açsınlar. Biz Müslüman gençler olarak gitmeye hazırız.
Bunu beyan etmek istiyorum.
E, peki Sayın Kılıçdaroğlu da e, destek mesajı verdi. Özellikle e, olumlu bir açıklaması oldu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle söylemek istiyorum ben, yayınlar mısınız bilmiyorum ama hani diyor ya abdest alınır mı diye bir söz var. Ben onu söylemek istiyorum yani. İstediği kadar konuşsun. Devlet e, operasyon yaparken Kuzey Irak'a destek vermeyenler D H K, P C, P K K terör örgütü değildir diyenlerle bizim işimiz olmaz. Onların sözüne de inanarak bir şey yapmayız yani.
E, peki Meral Akşener'in de açıklamaları oldu. Yani özellikle Say- Sayın Cumhurbaşkanı'nı Netanyahu'yla bir tutmaya kalktı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim. Eğer başımıza bir diktatör olsaydı onlar böyle sesini çıkartamazdı. Ben de Cumhurbaşkanlığımızın hafifliğini, yumuşaklığına veriyorum. Yoksa diktatör birisi olsa insanlar özgürce fikrini beyan edemezdi. Şimdi layık insan ben laikliği istiyorum diyebiliyor çok şükür. Şeriatı isteyince bir insan içeri giriyor. Çünkü niye? Laiklik ilkesine aykırı olduğu için, anayasaya aykırı olduğu için bunu içeri alıyor, gözaltına alıyorlar. Yani asıl biz sesimizi çıkarmamız gerekirken onlar sesini çıkartıyor. Yani insanoğlu nankördür. Hani Allah-u Teala rızık dağıtıyor, diyor ben acım diyor. Ya kardeşim ben çalışıyorum asgari ücretle mesaiyle haftanın altı günü çalışıyorum, rızkımı kazanıyorum değil mi? Bizim insanlarımız ne istiyor? Ee, az saat çok iş ama yok. Hani şey yapmanın anlamı yok, nankörlük etmenin anlamı yok yani. Allah devletimizden de milletimizden de razı olsun, askerimizin. Ben bir tane halamın oğlu şehit verdim ben Bingöl'de. Bir tanesi de yirmi dört yaşında Afrin'de gazi oldu. Şimdi bir tane adam çıkmış şey yapıyor. Neydi onun adı? Bir tane adam e, çıkmış. Diyor ben diyor çocuğumu diyor askere diyor bunun için mi gönderdim diyor. Şeyini almak için mi diyor. Cesedini almak için mi diyor. Şehit olmuş diyor. Ben de şunu söylemek istiyorum orada. Eğer de üstünde diyor kan dökülüyorsa diyor o toprak vatandır diyor. Atalarımızın döktüğü kanı biz şerefimize taşıyoruz. Gerekirse dediğim gibi ben, Ahmet, Mehmet hepimiz bu vatan için canımızı vermeye razıyız yani. Yeter ki o yukarıdaki bayrağımız dalgalanmaya devam etsin.
Peki son olarak e, Sayın Bahçeli bir de şunu söyledi. Yani e, Türkiye'deki A B D üsleri kapatılması lazım.
Ben İncirlik üssünün ve geri kalan bütün yabancı olan Avrupa Birliği üslerinin kapatılmasını istiyorum.
İncirlik ve Kürecik.
Çünkü zamanında hani Amerika mesela diyor dostuz sizle, Rusya dostuz bizle diyor ama gidip P K K'ya, P Y D terör örgütlerine kol kanat geliyor kendi ülkelerinde, yetmezmiş gibi onların karşısında bizim vatandaşlarımız protesto edince de bizim vatandaşlarımızı tutukluyor, onlarınkini ellemiyor. Bu ikiyüzlülüktür. Ben dediğim gibi İncirlik'i kapatsınlar, ne kadar yabancı üsler varsa hepsinin kapatılmasını istiyorum. Bu devletin askeri vardır zaten, terör örgütüyle baş ede- edebiliyor. İnşallah Allah nasip ederse de terörün tamamen yok edilmesini istiyorum yani. Yok edilsin, Allah'ın izniyle rahat edelim yani.
Peki son olarak Filistin halkına bir mesajınız var mı buradan?
Filistin halkına şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Ee, zamanında Abdülhamit'in bize bıraktığı emanetleri biz Filistinli kardeşlerimizin yanında olacağız yani. Onlar gönülleri rahat tutsun. Allah'ın izniyle Allah oyunu en iyi bozandır diyorum ben onlara. Onlar gönül rahat tutsun. Kur'an'da da şöyle yazıyor. Onlar diyor kıyamet zamanı yaklaştı mı diyor. Yahudilerle Müslümanlar arasında bir savaş olacak diyor. Onlar diyor kaçmaya çalışacak diyor. Dağına, taşın altına taş konuşacak diyor. Gelin diyor, buradalar diyor. Hepsini Allah'ın izniyle bertaraf edeceğiz. Kudüs, ben şuna da inanıyorum. Turan Birliği'ni ben savunuyorum. Hani eğer bir yere su gelecekse Afganistan olur. Ondan sonra Suriye, keza Suriye olur. Filistin olur. Bunlara Türk askerleri yapacak. Başkaları yapacağını pek sanmıyorum. Yani Türk askerinin olduğu yere barış ve huzuru getiriyor. İşgalci gözüyle bakmalarını düş- e, kesinlikle istemiyorum yani.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, sağ olun.
Efendim M H P lideri e, Kudüs'e Türk askeri gönderilmeli dedi ya da bir askeri gücü mutlaka olması lazım dedi. Bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence çok güzel bir açıklama.
Olması lazım mı askerimizin orada?
Evet, kesinlikle. Kudüs'e Allah yardım etsin. Türk askerinin orada olması gerekiyor bence.
Tabii bugüne kadar maalesef hep kınamalarla geçiştirdik, e, hep e, protestolarla geçirdik ama bunlar yeterli olmuyor demek ki.
Yani
Peki oraya bir e, askeri güç giderse sizce İsrail artık eskisi kadar rahat e, at koşturabilecek mi?
ya aslında Amerika olduğu süre koşturur diye düşünüyorum. Arkasında Amerika var bunun.
E, ama orada Türk askeri olursa çok da kolay rahat hareket edemezler galiba.
Yani her şeyin çimenin başı Amerika'ya hocam ya. Ne bileyim ya.
Peki sizce Amerika bizim müttefikimiz olabilir mi?
Öyle gözüküyor ama değil bence.
Tam da bu bağlamda mesela Sayın Bahçeli A B D üsleri kapatılsın dedi ülkemizdeki. Siz bu açıklamasına katılır mısınız?
Ben katılırım da her şey Amerika istediğini yapıyor ya. Amerika istediğini yapıyor. At koşturuyor dünyada. Eski Osmanlı'yı Amerika yaşıyor şu anda.
Peki e, Sayın Kılıçdaroğlu da e, destek açıklaması geldi. Yani ilk defa bir olumlu bir açıklaması geldi. E, İsrail'i kınadı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
O zaman güzel güzel yapmış. Gerçek gerçekten öyleyse dediyse güzel, helal olsun.
Aslında bakın değerli izleyiciler, burada devreye girmekte fayda var. Yani bu ülkenin her partisi bizim partimiz. E, tabii e, Kılıçdaroğlu'ndan da böyle bir açıklama gelmesi gerçekten hakeza hepimizi mutlu etti. Yani sonuçta işte böyle bir muhalefet lazım. Yani milli konularda en azından doğruyu söyleyebilmesi lazım. Bu anlamda gerçekten Kılıçdaroğlu bu açıklamasında samimi ise kendisine sonuna kadar destek olduğumuzu ve teşekkürlerimizi iletmek de bizim boynumuzun borcudur. Ama şunu da unutmamak lazım. Maalesef İsrail'i ilk tanıyan ülkelerden birisi Türkiye'ydi ve o açıklama, o tanıma dönemi de maalesef C H P'nin olduğu döneme denk gelmişti. E, ne diyelim, inşallah yanlıştan dönülür. İşte görüyorsunuz bu tür açıklamalar gelince de biz kalkıp muhalefete yüklenmiyoruz. Çünkü doğruya doğru demek lazım. O yüzden e, samimi ise teşekkürlerimizi ileteceğiz elbette ki. Doğruya doğru. Peki Aynen. Buradan Filistin halkına bir mesajınız var mı efendim?
Allah yardım etsin. Başka bir şey, her şey Cenab-ı Allah'a kalmış bir şey. Cenab-ı Allah yardım etsin.
Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Efendim e, Sayın e, M H P lideri Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. Kudüs'e mutlaka askeri bir gücün gitmesi lazım dedi. Hatta bunda Türk askeri olmasını istedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, ben de öyle düşünüyorum. Zaten oradaki vatandaşların da haberlerde görüyoruz Mehmetçik buraya diye bağırdıklarını. Hepimiz üzülüyoruz, dualar ediyoruz, hatimler indirdik. Ee, biz de bir hareket bekliyoruz açıkçası gerçekten Türkiye'den. Ee, bu Türkiye'den olmalı diye düşünüyorum.
Zaten bugüne kadar olması gereken bir şeydi. Yani e, biliyorsunuz Türk askeri bugün bir, dünyanın birçok bölgesinde barış için zaten var. E, bugüne kadar sizce niye gitmedi? Yani oradaki problem ne? Yani neden bu kadar uza, uzadı bu süreç?
Açıkçası ben de bilmiyorum. Çünkü bu e, tüm, tüm dünya Müslümanlarını ilgilendiren bir konu olduğu için sanırım bir birlik içinde hareket edilmek istiyor ama e, zaten hani e, diğer Müslümanlardan pek hiçbir zaman e, bu durumda bir atak görmedik. Ama gene eninde sonunda bu Türkiye'ye kalacak gibi gözüküyor. Keşke beklenmeseydi. Zaten onların bir yardım etmeyeceğini biliyorduk en başından ama sanırım bunun için uğraşıldığını düşünüyorum. E, ama en sonunda sanırım gene Türkiye'den olacak bu hareket.
Tabii Sayın Bahçeli eğer Filistin devletinden bize böyle bir teklif gelirse diyor gideriz. E, sizce böyle bir teklif gelir mi?
Yani teklifin gelmesine gerek yok bence. E, gidilmesi lazım çünkü Kudüs Müslümanlık meselesi. E, gelmesine gerek yok bence.
Şimdi bir kesim de şunu söylüyor, e, işte Filistinler bizi arkadan vurdu, e, bir sürü iddialar var. Sizce Filistin halkı Türk halkına karşı biraz farklı mı bakıyor?
E, bunun halk ve yönetim farklı olduğunu düşünüyorum. Ben de duydum evet bunları ama e, bununla bu atılan iddialı, iddiaları çürüten e, şeyler de çıktı. Aslında oradaki e, halkın ne kadar Türkleri sevdiği açık ortada. E, ama hani zamanda yapılan yönetimsel hatalardan belki böyle olduğunu düşünüyorum. E, zaten çok güzel bir söz duydum. Eğer Araplar bizi arkamızdan vurduysa Avrupalılar alnımızdan mı öpmüş gibi niye bakıyoruz yani?
Kesinlikle öyle. Bakın değerli izleyiciler, burada devreye girme gereğini hissediyorum. E, biliyorsunuz ben daha önce de Kudüs'e e, ziyarette bulunmuştum. Gerçekten orada e, böyle bir algı yok. Yani bunu kesinlikle ifa- rahatlıkla ifade edelim. E, tabii ki herkes Türkiye'yi veya Türkleri sevecek diye bir kural da yok. Yani atıyorum bugün Kudüs e, Türkiye'de veya İstanbul'da olsaydı ve e, iktidarda C H P zihniyeti veya buna benzer bir zihniyet olsaydı karşı taraf nasıl algı e, oluşurdu kafasında. Ama bu memlekette Müslümanların olmadığını, işte birbirlerini seven Müslümanların olmadığı anlamına gelmez. Bu yüzden e, yönetimde belki farklı algı olabilir, farklı sesler olabilir ama bu e, her şeyden önce bu sadece Filistin meselesi değil. Burada bir Kudüs var. Kudüs'ü seveceğiz. Yani Filistin'i sevmeyebilirsiniz. Sevin veya sevmeyin veya onlar bizi sevmeyebilir. O apayrı bir konu ama bizler Müslümanız ve bizler için Kudüs kırmızı çizgimizdir. Çünkü ilk kıblemizdir orası. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oradan miraca yükseldi ve birçok müjdeyi de oradan getirdi. Bu yüzden bizim için çok önemli. Ee, bunun da kıymetini bilmek lazım.
Bir de e, C H P'den bizi şaşırtan bir açıklama geldi. Gerçekten sevindik aynı zamanda. İsrail'i kınadı. E, ilk defa böyle bir açıklama gelince de biz şaşırdık. E, bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Belki de mecbur kalmıştır. Artık dünyadan o kadar tepki geldi ki e, yani yapmasaydı ayıp olurdu zaten. Herhalde mecburiyetten yaptı. Yoksa kesinlikle onlardan böyle bir tepki beklemiyoruz yani.
Ama tabii iyi bir şey diyorsa ben gene de takdir etmeyi... E,
Tabii ki gene teşekkür ederiz. Yani Allah razı olsun, zahmette bulunmuşlar. E, öyle.
e, bir yandan da İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener de Sayın Erdoğan'ı e, Benjamin Netanyahu'ya benzetti. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Cahiline veriyorum herhalde. E, kendisi Tayyip Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptıklarının farkında değil diye düşünüyorum. Nasıl bir lider olduğunun farkında değil diye düşünüyorum. Bilinçsiz bir açıklama yani. Başka türlüsünü düşünmek mümkün değil.
Yani aslında benim kafama takılan nokta şu değerli izleyiciler. Yani e, sağda gözüken bir parti lideri. Yani bir de M H P'den kopmuş. O çizgiyi e, yürüttüğünü iddia eden bir parti genel başkanıyla karşı karşıyayız. E, yani bugün dünya topraklarına baktığımız zaman nerede bir yetim öksüzü varsa, nerede bir zulüm varsa Türkiye o bölgede mutlaka yer alıyor. Ve diğerleri gibi ne işgalcidir ne sömürgeci bir devlettir. Sayın Erdoğan'ın e, yani ya, bu konudaki çabasını görmemek gerçekten kör olmayı gerektirir. Yani körler bile aslında bunu görebiliyorlar, anlayabiliyorlar, algılayabiliyorlar. Ama Sayın Meral Akşener bir çocuk katilini, bebek katilini nasıl Erdoğan'la karşılaştırdı? Bunu da aslında ona oy veren e, tabakaya sormak lazım. Çünkü e, onlar bunu en iyi değerlendirir. Biz de bunu hayretle izliyoruz. Yani dünyada bugün e, Müslümanlara ve dünyadaki bütün insanlara sahip çıkan bir e, devlet başkanımız var.
Evet, öyle olmasaydı mazlum neden Recep Tayyip Erdoğan diye bağırsın? Yani.
Peki e, buradan bizi izleyen Filistin halkına bir mesajınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
Her zaman yanındayız. Ee, biz dualarımızla e, her zaman yanlarındayız. Bunu söylemek istiyorum ve e, üzülüyoruz acılarını. Yani bu bizim de acımız, sadece onların meselesi değil. Elimizden gel- gelen her şeyi de yapmaya hazırız.
E, şunu unuttum aslında sormayı. E, sizce A B D bizim müttefikimiz olabilir mi?
E, zannetmiyorum. Yani zaten bu olanların her şey, yani tüm suçlusu zaten onlar değil mi? Hani amaç oradaki toprakları işgal edip zaten Kudüs'ün yerine Süleymaniye Mabedi yapmak değil mi zaten? Bunların arkasında zaten A B D var.
Maalesef öyle.
Maalesef öyle. O yüzden kesinlikle onlardan ne medet ummalıyız ne de onlarla işbirliği yapmalıyız. Yani bu düşmanla işbirliği yapmak açık açık. Ee, Türkiye tek başına gayet güçlü bir devlet. Tek başına bence her şeyin üstesinden gelebilir. Biz de sonuna kadar e, başkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasındayız. Ne olursa olsun. Yine meydanlara inin desin, yine ineriz yani. <laughs>
E, kesinlikle öyle. Bir de Sayın Bahçeli A B D üsleri kapatılsın dedi. Yani ve NATO'da NATO üyeliğimiz de sorgulansın, tekrar masaya yatırılsın dedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya bununla ilgili NATO üyeliğimiz bizim kendi Türkiye'mizin diyorsunuz. Ya hiçbir şekilde onlara bağlı olmaya muhtaç değiliz biz ya gerçekten. Kendi tarımlarımızı, kendi ekonomimizi, kendimiz tek başımıza gerçekten çok güçlü bir devlet olabiliriz. Kendi kaynaklarımızla. Ya Avrupa Birliği'ne bile ihtiyacımız yok. Kendi bizim Müslümanlar Birliğimiz olsa gerçekten o bile yeter. Ya ona bile gerek yok. Gerçi Müslümanlar, diğer Müslümanları gördüğümüz için Türkiye tek başına her şey yeter diyorum ben.
Kesinlikle öyle. Bakın değerli izleyiciler, o zaman hanımefendiler röportajı şöyle noktalayalım. Gerçekten bugün dünya üzerinde hangi ülkenin kime destek verdiği apaçık ortada. Biz Müslümanlar hiçbir zaman için kafirlerle dost olamayız. Onlarla ittifak kuramayız. Yani bunlar tamamen kağıt üzerinde. Bugüne kadar hep böyle oldu. Amerika'nın müttefikliği konusunda da aslında bunu tam, tam tersinden okumak zorundayız. Çünkü bugüne kadar yaptıkları ortada. E, kaldı ki e, sağlık isteyen ilaç e, satmaz. Savaş istemeyen silah ve e, mühimmat üretmez ve satmaz herhalde. E, bugün baktığımızda halen İsrail'e e, milyon dolarlarca lira değerinde silahlar satışların da, e, sonuna kadar devam ediyor. Yani bunların barış istediğini nasıl e, anlayabiliriz? Mümkün değil ki Amerika'da bile birçok sanatçı bugün İsrail'i kınamışken bizim içimizdeki bazı insanların hala e, taraflarını e, ortaya koymaması da apayrı bir e, soru işareti. Ne diyelim efendim, İnşallah e, İsrail en yakın zamanda eski özgürlüğüne kavuşulur.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Bizi Müslümanları silahlarla e, alt edemeyeceklerinin farkındalar. Bunu gıdayla, ilaçlarla yapmaya çalışıyorlar. Bunlara fırsat vermememiz lazım. Ürünlerini elimizden geldiği şekilde boykot etmemiz lazım. Kullanmamamız lazım. Kendi ürünlerimiz de var, çok güzel. Onları kullanabiliriz. Ee, bir söz var, e, hatırlamıyorum kimindi. Önce tohum sattılar, tohumlar böcekleri çekti. Sonra ilaç sattılar. Sonra zaten herkes hasta oldu. Toprak hasta oldu. Kendi tohumumuz, kendi toprağımız, kendi ürünlerimiz diyorum.
Zaten her şey var ülkemizde aslında. Yani iklimimiz de çok güzel, insanımız da çok güzel.
Evet.
Yeter ki üretelim.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Hayırlı günler.
Sağ olun. Efendim e, Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. Türk askeri e, veya askeri bir gücün barış için Kudüs'e gitmesi lazım dedi. E, neler söylersiniz bu açıklaması hakkında?
Bu konuda katılıyorum. Tabii ki Devlet Bahçeli'nin dediği sonuna kadar doğru. Çünkü zaten e, İslam Birliği'nin olması için e, tıpkı Hristiyan Birliği'nin B M'de beş ülke birleşerek B M'yi kurduğu gibi geçmişte de bir D sekiz projesi vardı. Yarım kalan bir projeydi. Müslümanların da bu şekilde, yani ümmetin birleşmesi için Türk askerinin de tabii ki e, başa geçip orada barış gücü olarak orada kat olması gerekiyor. Tıpkı Kıbrıs'taki gibi. Mantıklı.
Kesinlikle öyle. Kıbrıs'ta da böyle bir sıkıntılı süreç başlamıştı ama e, daha sonra Türk askeri girince hem Rum halkı için hem Türk halkı için gerçekten e, işte görüyorsunuz uzun yıllardır barış e, söz konusu. Herhangi bir çatışma da yok. Peki e, Türk askeri giderse Kudüs'e veya bir barış gücü giderse İsrail bu kadar rahat at koşturabilir mi sizce?
Hayır, tabii ki asla koşturamaz. Yani Türk askerinin tabii ki bu e, bir gerçek bir realite var. Türk askerinin bir eşi benzeri daha yok. Başka bir ülkede de yok. Ne ruhen ne maneviyeten ne de e, teknik olarak olacağını düşünmüyorum. O, o yüzden yani Türk askerinin her bu şekilde zulüm gören her beldede olmasını isterim. Tıpkı zamanında Güney Kore'de olduğu gibi. Yani Kıbrıs'ta şu anda sükun bulmasının sebebi iki tarafa ayrılıp iki ayrı e, yönde devlet gibi görünmesinin sebebi de Türk askeri. Yani bu tamamıyla katıldığım bir şey. Yani geç kalınmış bir şey aslında. Filistin'de olması, Mescid-i Aksa'da olması geç kalınmış bir şey. Şunu şöyle bir hikayemiz vardı evvelden. Hani e, bu Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın yıllar yıllarca orada bekleyip en son vasiyetini biliyoruz Mescid-i Aksa'da. E, o zamana kadar Osmanlı'dan sonra bekleyen bu Türk askeri neden bu zamanda orada olmasın ki barış gücü olarak?
Olması gereken de aslında o.
Aslında o geç kalınmış bir proje diyebilirim.
Evet, bakın değerli izleyiciler, hanımefendinin de ifadesiyle geç kaldık. Yani gerçekten geç kaldık. Ortada e, ne masum bir savaş var ne de adaletli bir savaş var. Maalesef topu tüfeği olmayan, tamamen bedenini ortaya koyan bir Filistinli mücahitler var. E, ve baktığımız zaman da katil Siyonist İsrail'in e, kadınları, çocuklar, yani üçte biri çocuk, üçte biri kadın. Ya bu nasıl bir savaş? Bu nasıl orantısız bir güç? Buna rağmen oradaki kardeşlerimizin vermiş olduğu mücadeleyi buradan selamlamak gerekiyor. Ama maalesef İsrail hala kendisini e, sözde savunma kanadı adı altında e, Gazze'de, Filistin'de kan kusturmaya devam ediyor. Ama bu da mutlaka bir gün, bunu özellikle söylüyorum, mutlaka bir gün tıpkı Kıbrıs'ta olduğu gibi son bulacak Allah'ın izniyle. Peki bu minvalde Sayın Kılıçdaroğlu da bizi şaşırttı açıkçası. Yani e, İsrail'i kınadı. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sadece bir kınamadan öte yaptığı hiçbir açıklamanın hani Türk halkı nezdinde de çok ciddiye alınacağını düşünmüyorum. Çünkü Türk halkının nezdinde ciddi bir lider ve konum elde edemedi. O yüzden kınaması birazcık bir nebze şaşırtıcı. Tabii ki samimiyet içermiyor açıkçası. İnsanların e, söylemlerine değil icraatlerine bakılır. Aklı selim insan icraatlerine bakır, söylemlere bakmıyorlar. Bizim milletimiz uyanık, artık uyandı yani. Bu konuda hani Kılıçdaroğlu'nun e, yok kınıyoruz demesi, e, Suudi Arabistanlıların, yani Suudi Arabistanlı demeyeyim de başlarının, malum başlarının sadece kınamaktan ibaret yıllardır Filistin'e, kendi ülkesindeki toprağa e, İsrail'in e, zulmü altında inletmesi, sürekli kınıyoruz lafıyla hiçbir yere varılamadığını yüz senedir görüyoruz. kırk sekizden beri görüyoruz, İsrail'in kuruluşundan beri görüyoruz. Onun kınamasını da hani Türk halkı nezdinde de çok samimi bir yer bulacağını düşünmüyorum.
Bir de Meral Akşener'in açıklaması var. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Netanyahu ile bir tutuyor. Yani bebek katiliyle neredeyse eşdeğer tutuyor. Böyle bir e, akıl tutulması açıklaması var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Siz çok iyi zaten özetlediniz akıl tutulması. Zaten Meral Akşener'in de zaten e, Kendisinin siyasette e, başarılı olmadığını zaten kurduğu partiyle en baştan beri bizim Türk halkı da biliyor yani, görüyor da. E, ne üdüğü belirsiz, kimin ne anla, kiminle ne anlaşması olduğu her an e, belli olmayan, kimin girip çıktığı belli olmayan bir partiye mensup gibi duruyor zaten, sağ olsun. O Netanyahu'ya benziyorsa Meral Akşener de benim gözümde aynı e, Fethullah Gülen'e benziyor. Onun da zaten bir kolu olarak görüyorum ben. O partiyi de kurmasının bir kolu olarak görüyorum. Siyasette de zaten başarılı hiçbir şekilde bulmuyorum. Bir bayan olarak e, bu kadar tarihini dahi bilmeyen, doğru dürüst hani bir kapasitesi olmayan bir insanın, özellikle bayansa bir de siyasette olmamasından yanayım.
Tabii şimdi e, Sayın e, Akşener'e veya partisine baktığımız zaman Kayı Obası'nın tangasını görüyoruz. E, bu tamganın dışında milliyetçilik e, ortaya çıkan bir isim. E, hani herhangi bir konuda eleştirebilirsiniz ama bu milli bir mesele. Kudüs hepimizin, yani Filistinlere ait değil. Kudüs bütün İslam'ın e, çok sembolik ve kıymetli bir e, bölgesi.
Tüm İslam.
Yani ilk kıblemiz. Bu anlamda böyle bir siyasete e, baktığınız zaman neler söylersiniz? Yani ülkemizle alakalı böyle ciddi bir konuda bu kadar saçma bir açıklama yapılması altında neler yatıyor sizce?
Yani dediğim gibi bu kadar saçma bir açıklama yapılmasının hala şu anlama geliyor. Bu ülkede kim yurt dışının ve İsrail'in maşası, kim değil, bizim halkımız uyanıksa, ki uyanık olduğunu düşünüyorum, bunu çok iyi çözümlüyor. Meral Akşener'in dengesiz açıklamaları, bir gün böyle bir gün öyle bir gün farklı açıklamaları ve işte e, partisinin sembolünü, daha doğrusu e, işte e, dediğiniz gibi milliyetçi bir sembolle e, süslemek milliyetçi olduğu anlamına gelmiyor sembollerle. Dediğim gibi insanların icraatleri önemli. Semboller çok iyi kamufle edebiliyor açıkçası. Her insanı da edebilir, her partiyi de edebilir. Sembollerin içini dolduramıyorlar. Açıkçası dolduramıyor. Bu konuda da hani Meral Akşener'in bu ifadesi tamamıyla, yani dediğim gibi kesinlikle e, davaya açık bir suçlama, iftira. E, bunun bu konuda hani hukuka bile taşınmasından yanayım yani. Zaten böyle bir şey olsa niye Filistin halkı Erdoğan'ın fotoğraflarını e, sloganlarla taşıyıp Türk askeri buraya deyip kendi bayrağını, yani Türk bayrağımızı kendi vatandaşına, şehit olan vatandaşlarına sersin ki? Bu mantığın dışında dediğiniz gibi akıl tutulması bir şey.
Kesinlikle öyle. Peki son olarak efendim buradan Filistin halkına bir mesajınız var mı? Çünkü gerçekten Akit T V'de e, çok yoğun bir şekilde izliyorlar. Buradan mutlaka sizi izleyeceklerdir. Neler söylemek istersiniz e, mazlum Filistin halkına?
Dediğim gibi Allah yar ve yardımcıları olsun. Dualarımız da onunla, her şeyimiz de onunla. Onlara sonuna kadar hani direnmesini ve zaferin mutlak surette onların olacağından eminim. Devam etsinler.
Bundan hiç şüphemiz yok. Evet bakın değerli izleyiciler, gerçekten Kudüs bizimdir. Kudüs bütün Müslümanlarındır. Ee, bu açıdan kırmızı çizgimizdir dedik ama orada mutlaka bir askeri gücün, özellikle Türk askerinin olması e, kesinlikle şart. Bu yüzden inşallah o günleri de görmemiz yakındır diyelim ve e, yarın akşam aynı saatte görüşene dek hoşça kalın efendim.